Kuyum Haber'den herkese merhaba. Önemli gündem maddelerimiz var. Bunlardan bir tanesi on üçüncü Mücevher Tasarım Yarışması. Tasarımcılarımızın yakından takip ettiği, merak ettiği yarışma için başvurular devam ediyor. Peki ne zamana kadar başvurular yapılacak ve özellikle kimler başvurabiliyor? Tüm detayları konuşacağız. Yine gündemimizde iki bin yirmi iki ihracatı rakamları ve bununla birlikte Ocak ayında düzenlenmesi planlanan Antalya Fuarı var. Mücevher İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu üyesi Sayın Alen Bağ'la konuşacağız tüm detayları. Hemen isterseniz sorularımıza geçelim. Ee, Alen Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Merhabalar.
Merhabalar, kolaylıklar diliyoruz. Ee, söylediğimiz gibi Mücevher Tasarımı Yarışması'nın on üçüncüsü yapılacak. Ee, yarışma başvuruları bir taraftan devam ediyor. Ee, özellikle bu yarışmanın ilk olarak önemini sormak istiyorum e, size. Neden önemli sektörümüz için bu yarışma?
Sektörümüzün şu anda en önemli sıkıntısı sadece e, Türk mücevher sektörünün değil, dünya e, mücevherinin sektörünün en büyük sıkıntısı tasarım. Yani özgün e, tasarımlı ürünler, katma değerli ürünler maalesef gitgide azalıyor. E, sektörümüzden çıkan uluslararası firmamız, sayımız çok az. Yani yok denecek kadar az ama e, bildiğiniz gibi zanaat, kuyumculuk e, bu topraklardan çıkma. Neden bizim bir e, tasarımcımız dünyada bu kadar az? Onu düşünüyoruz. Onu e, onun için yeni tasarımcılara e, öncelik veriyoruz. Genç tasarımcıların önünü açmak için e, böyle bir yarışma düzenledik. Her sene düzenleniyor gerçi. Bununla ilgili çalışmalarımızı yürütüyoruz.
Evet, bu sene de on üçüncüsü düzenlenecek. Mücevher Tasarımı Yarışması'na kimler katılabiliyor? Ee, özellikle kimler başvuru yapabiliyor?
Herhangi bir ön koşulumuz yok. Takı tasarımla ilgilenen, bu işten e, zevkle yapan, özellikle profesyoneller, amatörler, e, üniversitelerin ilgili bölümlerinde okuyan insanlar katılabiliyor. Ama e, her, dediğim gibi herhangi bir ön koşul yok. Herkes e, şartnameyi yerine getir, getirdiği sürece e, yarışmaya katılabiliyor.
E peki yarışma hangi dallarda yapılacak? Ee, özellikle e, yani başvuru yaparken e, bir kriter olmadığını söylediniz ama mesela e, özellikle yarışmacılar e, hangi tasarımlarıyla, el çizimi mi yoksa teknik e, bir çizim mi? Yani öyle bir koşul var mı?
Şöyle, şöyle bir şey var. Ee, yarışmamızın bir konusu var. Bu seneki konusu e, Next Horizon dediğimiz, yani gelecek ilham veriyor diye bir e, şey yaptık, e, konu. Yani bundan yirmi beş yıl sonra, elli yıl sonra Ya da yüz yıl sonra insanlar nasıl takılara ihtiyaç duyulacak, ne, ne tarz takılar e, takacaklar? Bunu tasarımcılara bu konuyu verdik. Onlar da kendi e, hayal dünyalarında bunu çizip e, çizimleriyle bize yollayacaklar.
E peki nasıl şu an itibariyle yarışmaya ilgi, özellikle e, pek çok üniversitede de artık takı tasarım bölümleri var. Evet. Öğrencilerin ilgileri nasıl, sektörün ilgisi nasıl yarışmaya?
E, sektörün ilgisi şu anda iyi. Biliyorsunuz Ekim ayında biz e, dünyaca ünlü bir e, tasarımcıyı getirdik. Sanat yönetmeni ve tasarımcı. E, kendisi Paris Moda Haftası'nda da çok önemli biri. Sebastian Renault. Ee, özellikle genç tasarımcılar e, o ismi duyduklarında, tabii ben de e, tanımıyorum kendisini şahsen ama tasarımcılar çok iyi tanıyorlar. E, jüri üyesi yaptık bu sene onu. E, Sebastian Bey'in jüri üyesi olduğunu e, duyduklarında daha da heyecanlandılar e, genç tasarımcılar. Tabii biz bunu sadece dediğim gibi üniversitenin ilgili bölümlerinde değil, bütün e, Türkiye'ye yaymak istiyoruz. Bunun için de e, organizatör firmayla da e, yoğun e, iletişim halindeyiz ki bunu e, bütün Türkiye'de bu yarışmayı e, duyur, duyurmaları için. Öte yandan tabii ki de e, her hafta bir e, üniversiteye gidilip üniversitelerde bunu yarışmayı da e, başvurular almak için insanlara tanıtıyoruz.
E, başvurular ne zamana kadar devam edecek özellikle ve e, sonuçlar ne zaman açıklanacak?
Başvurular e, şartnamede şu anda yirmi üç Aralık'a kadar e, en son gün. yirmi üç Aralık'a kadar e, bize e, insanlar, e, tasarımcılarımız şeyini vermek zorunda, çizimlerini vermek zorundalar. E, finalde bildiğiniz gibi her sene yapıldığı gibi e, Mart fuarında gala gecesiyle e, sonuçlar açıklanacak.
Hı hı. E, dereceye girenlere ne gibi ödüller olacak?
E, ödüller bu sene e, hayli e, ilgi çekici. Yani birinciye e, yüz bin T L ve bunun yanında e, N F T sertifikası dediğimiz bu e, dijital dünyada bir sertifikaymış. Ben de bunu ilk defa öğreniyorum. Bu e, yarışmayı kazanan tasarımcının tasarımı e, dijital dünyada, bu metaverse dediğimiz şeyde e, bir sertifika alınıyor. Dijital bir sertifika ve bunun bununla ilgili bütün hakları tasarımcının oluyor. Çok e, önemli bir şey. E, ikinciye e, yetmiş beş bin lira, üçüncüye elli bin lira ve e, bu sene ilk defa bütün finalistlere de bin beş yüz dolar değerinde e, pırlanta eğitimi veriyoruz. Bu şekilde e, ödüllerimiz mevcut.
Hı hı. Tabii şimdi on üçüncü Mücevher Tasarımı Yarışması önemli bir gündem maddesi. E, bir yandan da artık iki bin yirmi ikinin yavaş yavaş sonuna geliyoruz. E, artık e, aralığa yaklaştık. Yani iki bin yirmi iki bitiriyoruz. iki bin yirmi iki mücevher sektörü açısından nasıl geçti? İhracat açısından nasıl bir yıl geride kaldı?
Bildiğiniz gibi e, Covid sonrası ve Covid öncesi e, sektör çok hızla değişti. Yani pandemi sonrası e, müşterilerin e, ürünlere ulaşması daha zorlaştı. Dünyada bir e, sıkıntı oldu. Bununla ilgili e, tabii bu bize de çok olumlu derecede yansıdı. Pandemiden ilk altı ayından sonra Kuyumcu Kent, Kapalı Çarşı, Vizyon Park, Marmara Sanayi durmadı. Yani üretim devamlı, bunu da rakamlardan görebiliyoruz. Şu anda yaklaşık altı milyar dolara yaklaşmış durumdayız ve Türkiye'nin bu sene yüzde, bütün ihracatının yüzde üçünü, yüzde üçünden fazlasını mücevher sektörü yapıyor. Yani bu çok önemli bir şey. Gerçekten e, Ankara'da buna bu, bu gözle bakıyor. E, yani mücevher sektörü şu anda çok ileride. İnşallah bunun da önünü açmak istiyoruz. Ta- tasarım yarışmasını da buna bağlıyoruz aslında. İnsanlar ne kadar özgün e, üretim, ne kadar özgün model, ne kadar yenilikçi olduğu sürece müşteriler daha fazla e, Türk ürünlerine e, talep göstereceklerdir.
Evet, ihracatta tabii ki özellikle e, fuarların da büyük önemi var. Ekim fuarı firmalar açısından oldukça iyi geçti.
Hı hı.
E, tüm firmalarımız neredeyse memnun ayrıldı organizasyondan. Şimdi e, Ocak ayında da Antalya'da bir fuar var. E, o biraz daha farklı bir formatta, otelde yapılıyor. E, Antalya için de hazırlıkların devam ettiğini biliyoruz. E, nedir son durum? Nasıl gidiyor hazırlıklar? İlgi nasıl?
Ee, Antalya Fuarı da biliyorsunuz bizim yani e, göz bebeğimiz. Şu anda çok daha yeni, üçüncüsü yapılacak. Maalesef ilki e, Covid'e denk gelmişti. E, şu anda alıcılarla, müşterilerle irtibat halindeyiz. Biliyorsunuz bu daha bir farklı konsepti var. Müşterileri aileleriyle beraber e, konuk ediyoruz. E, ve orada üç dört günlük bir tatil yapmalarını ve tatil yaptıkları sürece de e, alım yapmalarını sağlıyoruz. E, güzel bir konsept, farklı bir e, şey, e, daha iç içe geçiyor müşteriler ve e, imalatçılar açısından. E, alım heyetleri tarafından gayet e, uygun bulunuyor. Yani bayağı şu anda üç yüzün üzerinde şeyimiz var, randevumuz var. E, bunu da her gün İMMİB'de duran bir e, çalışan özel bir grubumuz var. Her gün müşterileri arayıp Antalya'ya davet ediyorlar. Onunla ilgili de umudumuz yüksek yani.
E, Bir yandan da tabii yurt dışı fuarlarına da yine alım heyetleri düzenleniyor. E, Miami olsun, e, Las Vegas olsun, oralarla ilgili de çalışmalar var. E, Dünya çapında e, tabii Meksika'ya temsilci atıl, atandı. E, ne gibi çalışmalar var ve ne gibi geri dönüşler oluyor?
Şu anda Meksika'dan özellikle çok e, şey alıyoruz. Yani şu anda bizim amacımız e, dünyanın her tarafına kendi, yani Mücevher İhracatçılar Birliği'nin kendi pazarlamacısını Türk kuyumculuğunu oradaki gidip pazarda müşterilere anlatacak e, elemanlara ihtiyacımız var. Yani daha önce bu nasıl yapılıyordu? Daha önce alım heyetleri e, getiren insanlarla bu yapılıyordu ama sağlıklı olmuyordu. Şu anda biz tamamen kontrol bizim elimizde. Meksika'da bunu çok e, başarılı olduk. Bunu aynısını e, Amerika ve e, Uzak Doğu'da da yapmayı planlıyoruz. Şu anda ilk etapta Amerika'da birkaç arkadaş var, onlarla görüşüyoruz. Onlar da aynı bu e, bizi temsil edecek insanlar, orada bizi anlatacak, Türk mücevherini anlatacak insanlar. Bizim fuarlarımıza müşteri getirecekler. Bu şekilde bayağı bir çalışmamız var.
Benim sorularım bunlardı. Var mıdır sizin eklemek istediğiniz sektörümüze bir mesajınız?
Ee, sektör mesajım tasarım yarışmasıyla alakalı e, özellikle gerek profesyoneller, gerek e, bu işe ilgi duyan insanlar e, bir an önce bu mücevher tasarım yarışması nokta com nokta tr adresinden girip e, profillerini oluştursunlar, başvurularını yapsınlar. Gerçekten sektörün açığı çok. Yani biz e, eleman açığından tut, beyaz yakalı çok fazla şu anda e, istihdama ihtiyacımız var ama kalifiyeli elemana çok az. Tasarım bunun en önemlisi. Yani müşteriyi, evet gidip müşteri bulmak istiyoruz ama müşteri bulduğumuz zaman da önüne çıkaracağımız bir şey olması lazım. İşte o yeni fikirler, yeni beyinler sektörümüze ihtiyacı var. Bu yarışmada onun için güzel bir kanal diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Vakit ayırdınız.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok.